Merhabalar arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlere paylaşacağım bilgi her sabah aç karnına zeytinyağı içmenin inanılmaz faydaları. Halk arasında sıvı altın adıyla bilinen zeytinyağı insan vücudu için tam bir şifa deposudur. Biz de sizler için her sabah aç karnına zeytinyağı içmenin faydalarını derledik. Akdeniz beslenme tarzında en sık kullanılan besin olan zeytinyağı yemeklere lezzet katmasının yanı sıra insan vücudu için tam bir şifa deposudur. Sağlıklı yağlar kategorisinde yer alan zeytinyağı, insan sağlığı için büyük önem arz eden yağ asitlerinin yanı sıra vücuttaki zararlı maddelerin neden olduğu tahribatı önleyen antioksidan elementleri içerir. Bu elementler hormonlara destek olup hücre farklılaşmasını, gelişmesini ve hücre zarının oluşmasına yardımcı olur. Yeryüzünün en eski ve en sağlıklı gıdası olan zeytinden üretilen zeytinyağı yüzyıllardır cilt bakımından kansere, kemik gelişiminden kolesterole kadar birçok rahatsızlıklar için kullanılmaktadır. Sağlıklı bir vücut için olmazsa olmaz besinlerden olan zeytinyağını her sabah aç karnına bir yemek kaşığı içerseniz sayılmayacak kadar çok faydasını göreceksiniz. Peki zeytinyağının faydaları nelerdir? İşte her sabah aç karnına bir kaşık zeytinyağı içmenin nedenleri. Metabolizmayı hızlandırır. Zeytinyağı hem çocuklarda hem de yetişkinlerde metabolizmayı hızlandırır. Bu sayede kilo vermeye yardımcıdır. Diyet yapıyor ya da kilonuzu korumak istiyorsanız salata ve yemeklerinizde zeytinyağı kullanmanızı öneririm. İltihabı önler ve azaltır. Zeytinyağı içerisindeki fenoller sayesinde anti-enflamatuar ve antibakteriyel özelliklere sahiptir. Bu sayede vücuttaki bakterilerin çoğalmasını önler. İltihaba neden olan faktörleri ortadan kaldırır ve vücuttaki mevcut iltihabı azaltır. Kalp dostudur. %70 oranında doymamış yağ asidi içeren zeytinyağı bu özelliği sayesinde kandaki kolesterol birikimini azaltır. Kalp dostu bir besin olan zeytinyağı kalp ve damar rahatsızlıklarına yakalanma riskini en aza indirir. Kötü kolesterolü düşürür. Kötü kolesterol türlerinden biri olan LDL kolesterol, pulmoner hastalıkları ve kalp riskini azaltır. Zeytinyağı antioksidanlar sayesinde LDL kolesterolünün olumsuz etkilerini de azaltır. Ayrıca iyi kolesterol türü olan HDL kolesterolün seviyesini arttırmaya yardımcı olur.
Sindirim sistemini iyileştirir. Zeytinyağı içerdiği bileşenler sayesinde sindirim sistemini temizler. Bağırsak sağlığını iyileştirir ve bağırsak fonksiyonlarının doğru şekilde çalışması için yardımcı olur. Kansere yakalanma riskini azaltır. Zeytinyağı kanserli hücrelerin büyümesini engeller. Yapılan araştırmalara göre zeytinyağının asidik içerdiği bağırsak ve rektum kanserine zemin hazırlayan faktörleri büyük ölçüde ortadan kaldırdığı tespit edilmiştir. Bir başka araştırmaya göre zeytinyağı içerisindeki hidrositrosel sayesinde postmenopozal kadınlarda meme kanserini önlemeye yardımcıdır. Hücre duvarını güçlendirir. Zeytinyağı içerisindeki polifenoller sayesinde hücre duvarının oluşturulmasını destekler. Ayrıca kalp hastalıklarına karşı koruyan arter duvarını elastikiyetini arttırır. Karaciğeri temizler. Güçlü bir antioksidan olan zeytinyağı karaciğeri temizleyerek toksinlerden arındırır. Ayrıca karaciğer fonksiyonlarını destekler. Kemikleri güçlendirir. Zeytin yüksek oranda kalsiyum içeren bir besindir. Zeytinden elde edilen zeytinyağı ise bu sayede kemikleri korur ve güçlendirir. Bu nedenle özellikle yaşlıların ve gelişim çağındaki çocukların zeytinyağı tüketmeleri önerilir. Cilt sağlığını korur. Zeytinyağı bol miktarda E vitamini içerir. Bu sayede cildi güneş ışınları ve rüzgar gibi dış etkenlerden korur. Ayrıca cilt için çok iyi bir doğal nemlendiricidir. Cildi cilt kanseri, gül hastalığı, iltihaplar ve sivilce gibi etkenlerden korurken antioksidan açısından zengin olduğu için de yaşlanma belirtilerini de geciktirir. Beyni korur. Zeytinyağının Alzheimer'dan koruduğu, belleği güçlendirdiği ve depresyon riskini azalttığı da bilinmekte. Saçları ve tırnakları güçlendirir. Daha güçlü ve sağlıklı saç, tırnak ve kemiklere sahip olmamızı sağlar. Saçı yumuşatır, besler, nemlendirir, saça ve tırnakların hızlı uzamasına da yardımcı olur. Kanalıma abone olup beğenmeyi unutmayalım arkadaşlar. Destekleriniz için şimdiden çok teşekkür ederim.